Bizi terk edip giden babam bu mu? Neredeydin şimdiye kadar? Biz annemle ne mücadeleler verdik.
Benim senden haberim yoktu oğlum.
Git bu evden. Biz annemle iyiyiz, git.
Artık kötü günler geride kaldı oğlum. Ben çok zengin biriyim. Bundan sonra yaşayamadığın ne varsa hepsini yaşatacağım sana.
İstemiyorum senin paranı. Biz annemle mutluyuz. Git. Git, bir daha da gelme. Git.
Oğlum bırakmıyorsun ki gideyim.
Yo, ben bırakıyorum seni. Senin gidesin yok belli. Ama git. Çok mu üstüne gittik acaba? Gereksiz gurur yaptım bence. Ha, zengin mi işte? Baba.
Oğlum.
Ya ben biraz düşündüm de senin de haklı olduğun yönler vardır illa. Benim anam da çok katlanılacak biri değil. <laughs> Senin ne kadar paran var? Ha, neler yaparız?
Benim çok param var oğlum. Sen yeter ki izin ver. Geçmişe şöyle bir sünger çekelim. Seninle dilediğin her şeyi yapalım.
Yapalım baba. Gerçekten. İstersen anamı da silerim yani, hiç durmam.
Aman oğlum, onu silme. Annem de kötü niyetli bir insan değil.
Neyse silmeyeyim hadi.
Tamam oğlum. Hadi gel biz gidelim. Hadi bakalım.
Hadi gidelim baba.
Oğlum annene bir hadi görüşürüz demeyecek misin? Ben gidiyorum de annene bir.
Ya boş ver baba be. Arar o beni. Söylerim hadi gidelim. Hadi yürü gidelim. Araban var mı?